Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ey Rabbim, burada bizleri dünya iftarıyla sevindirdin, mahşerde de oruçlarımızın mükafatıyla Reyyan kapısından cennete girmeyi ve ebedi saadete ermeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yüce Mevlam sevdiklerinizle birlikte nice nice Ramazanlara, nice nice güzel bayramlara ulaştırsın diye ben de dua etmiş olayım. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu topraklar için canını vermiş, şanlı al yıldızlı al bayrağımız için canını vermiş, ezanlarımız için canını vermiş bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar.
Çok güzel bir ortam. İlk defa katılıyorum. İnsanlar toplu halde buluşuyorlar, görüşüyorlar.
Ramazan-ı Şerif çok güzel bir duygu. Allah Cüneyt Yüksel'den bir değil bin defa razı olsun.
Bütün mahalle olarak burada oruç açmak gerçekten çok güzel bir şey.
Çok güzel bir ortamdı. Arkadaşlarımızla birlikte orucumuzu açtık. Cüneyt Yüksel'e buradan çok teşekkür ederiz.
Büyüklerimizin de bahsettiği eski Ramazanlar ifadesi vardır ya, gayet o ortamı yakaladığımızı zannediyorum.
Ortam anlatılmaz yaşanır.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Neredeyiz? Bugün 100. yıldaydık. Binlerce vatandaşlarımızla birlikte gönül sofrasında bir arada oruç açtık. İnşallah yarın akşam Karaca Kılavuz'da olacağız. Pazartesi akşamı Karaca Kılavuz'daki hemşehrilerimizi gönül sofralarında buluşmaya davet ediyorum. Kalın sağlıcakla, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.